Evet, merhaba arkadaşlar. Çakralardan devam ediyoruz. İkinci çakramız sakral çakra, diğer bir tabirle hara bölgesi. Hemen göbek deliğimizin altında, cinsel bölgemizin hemen üstünde hara bölgesi, cinsel çakramızdır burası. Rengi turuncudur arkadaşlar. Önemli bir merkezdir. Hayal dünyamızı yönetir. Yüksek olduğu zaman konsantrasyon yeteneğimiz çok çok yükselir. Üretkenliğimiz artar. E, Zaten bayanlarda üreme bölgesiyle alakalı bir konu olduğu için, üretkenlikle de doğru orantılı olduğu için buradan mantık yürütebiliriz. Yüksek olduğu zaman o gün kendimizi daha konsantre, işimize kanalize olmuş hissedebiliriz. Ona keza e, bir Ar Ge merkezinde çalışıyorsak üretkenliğimiz üst seviyededir. Yeni fikirler e, meydana getirebiliriz. Bunları hemen hayata e, uygulayabiliriz, işimize yansıtabiliriz. Ama düştüğü zaman ne olur arkadaşlar? Bir kere otomatikman cinsel alanda yaşadığımız bütün sorunları yaşatabilir. E, diğer taraftan e, üretkenlik direkt, direktman düşer. E, üretememeye başlarız. E, bununla alakalı dediğim gibi e, enerji depoladığımız bir alan olduğu için enerjisini hiç düşürmememiz lazım. Burasının daima enerjisinin yüksek olması lazım. E, dolayısıyla e, sakral çakramız önemli bir çakramızdır ve enerjisini daima yüksek tutmalıyız.